Evet, mod ve medyandan sonra üçüncü istatistiğimiz test istatistiklerinden aritmetik ortalama olacak. Hepimizin aşina olduğu <clears throat> istatistiklerden biridir. Aritmetik ortalama dediğimiz puan dağılımının ağırlık merkezidir. Yani formülünde şu vardır. Puanlar toplam bölü toplam öğrenci sayısıdır. Bize bu şekilde bir tablo verilir. X dediğimiz gibi puanları gösteriyor bize. 10, 20, 30, 40 ve 50 puanlar alınmış. Frekanslar puanların tekrar sayısıydı. 10 puanından 7 kişi almış. 40 puanından 3 kişi almış. Sigma F dediğimizde toplam frekanstı. Yani sonuna baktığımızda 15 yazıyorsa demek ki bu sınava 15 tane öğrenci girmiştir diyorduk. Ya frekansları alttan ya da üstten topluyorduk. Şimdi bu soruda bize aritmetik ortalama sorulmuştur. Aritmetik ortalamayı çözebilmek için formülü kullanmamız gerekiyor. Yani bizim puanlar toplamını bulup toplam öğrenci sayısına bölmemiz gerekiyor. Toplam öğrenci sayısı tabloda bize hali hazırda veriliyor. Bakın 15 tane öğrenci sınava girmiş. Yerine yazdık. Şimdi bulmamız gereken değer puanlar toplamı. Şimdi 10 puanından 7 tane öğrenci aldığına göre 10 ile 7'yi çarptık. Yukarıdan başladık. 50 ile 1'i çarptık. 50 puan buradan geldi. 40 puanından 3 öğrenci almış. Çarptık. 120 puan buradan geldi. 30 puanından 1 öğrenci almış. 30'da 1'i çarptık. 30 puan geldi. 20 puanından 3 öğrenci almış. 60 puan buradan geldi. 10 puandan da 7 öğrenci almış. 70 puan da buradan geldi. Şimdi bu puanları bizim toplamamız gerekiyor. Puanları topladığımızda 50 ile 120'yi topladık. 170, 200, 260 ve 330 sonucuna ulaştık. Yani buradaki 330'u 15'e böldüğümüzde karşımıza çıkan 22 puanı puan dağılımının ağırlık merkezidir. Yani aritmetik ortalama değeridir yorumunu yapıyoruz. Burada şu hataya düşmeyin. Bazen yapılabiliyor. Puanları direkt buradan topluyor. Yani 10, 20, 30, 40, 50 topladı 150. 15'e bölüyor. Karşısına 10 çıkıyor. Onu da şıklara mutlaka yazarlar soruda ki hani düşerse diye. Şimdi burada 5 tane puan toplayıp 15 tane öğrenciye bölmüş olursunuz. Bu hataya düşmüyorsunuz. Eğer bize sütun grafik verilmişse ve bu sütun grafiğin ağırlık merkezi yani aritmetik ortalama değeri isteniyorsa bize ne gerekiyordu? Toplam öğrenci sayısı verip toplam puanlar. Şimdi 10 puanın frekansına bakıyoruz. Bu direkt tablodaki gibi bize veriliyor. 10 puanından 2 kişi almış. 20 puanından 3 kişi almış. 30 puanından 5 kişi almış. 40 puanından 7 ve 50 puanından 3 kişi almış. Şimdi toplayarak gitmemiz gerekiyor. 2 öğrenci 10 puanındaydı. 3 öğrenci de 20 puandan eklendi, 5 etti. 30 puanından 5 öğrenci eklendi, 10 etti.
40 puanında 7 öğrenci var, 17 etti. 50 puanında da 3 öğrenci var, 20 etti. Yani toplam öğrenci sayısına ulaştık, 20'ymiş. Şimdi puanlar toplamına bakacağız. 10 puanından 2 kişi aldığına göre 20 puan buradan gelecek. 20 puanından 3 kişi almış, 60 puan buradan gelecek. 30 puanından 5 kişi almış, 150 puan buradan gelecek. 40 puanından 7 kişi almış, 280 puan gelecek. 50 puanından 3 kişi almış, çarpacağız ve 150 puan da buradan gelecek. Daha sonra buradaki puanları topladığımızda 660 sonucuna ulaşacağız. Yani şimdi artık formülde yerine koymamıza kaldı iş. Yani toplam öğrenci sayımız 20 idi. Önce onu bulmuştuk. Puanlar toplamı da 660. 660'ı 20'ye böldüğümüzde 33 sonucuna ulaştık. Yani dağılımın aritmetik ortalaması ağırlık merkezi 33 puanmış yorumunu yaptık arkadaşlar. Şimdi bize daha çok hani hesaplamadan ziyade benim beklediğim soru tarzı yorum sorusu gelecektir sizlere. Şıkları ortak verdik. Tarih, coğrafya, matematik, fizik ve kimya. Buradan ben sizden ezber yapmanızı isteyeceğim bakın. Tabloya baktığımda aritmetik ortalama verilmiş, medyan verilmiş, mod verilmiş ve standart sapma verilmiş. Bunun yanına ranjı verin, çeyrek sapmayı verin, varyansı verin. Birçok istatistik daha verebilirsiniz. Sadece soru sayısını vermeyin ama. Soru sayısını verirseniz ona göre oranlamamız gerekir. Yani bu tabloda aritmetik ortalamanın yanında soru sayısı dışında hangi istatistik verilirse verilsin. Biraz sonra soracağım sorular sadece ortalamaya bakılarak çözülecek. Şimdi bana şunu sorabilir. Mutlak başarı düzeyi en yüksek test hangisidir tabloda? Geçtim. Grup başarı düzeyi en yüksek test hangisidir? Geçtim. Ortalama öğrenme düzeyi en yüksek test hangisidir? Öğrencilerin başarı düzeyi en yüksek test hangisidir? En kolay test hangisidir? Mutlak başarı yüzdesi en yüksek test hangisidir şeklinde sorular sorulmuşsa. Buradaki 6 soru da blok soru. Yani aslında hepsi aynı soru. Sadece farklı şekilde ifade ediliyor. Özellikle ilk 4 soruya dikkat etmenizi istiyorum. Düzey orada anahtar kelimedir. Bakın grubun en başarılı oldukları ders sorulursa o değişir. Veya öğrencilerin en çok başarılı oldukları, en çoğunun geçtiği ders falan sorulursa orada iş değişir. Ama kalıp olarak ben şunu ezberleyeceğim. Mutlak başarı düzeyi, grup başarı düzeyi, ortalama öğrenme düzeyi ve öğrencilerin başarı düzeyi. Düzey kelimesi geçerse grupla ilgili. O zaman ben sadece aritmetik ortalamaya bakarak yorum yaparım. Standart sapmanın, medyanın, modun, çeyrek sapmanın kaç olduğu beni kesinlikle ilgilendirmez. Bana ne diyor? Mutlak başarı düzeyi en yüksek olan test diyor. Ortalaması en yüksek olan matematiktir derim. Grup başarı düzeyi, ortalama öğrenme düzeyi ve öğrencilerin başarı düzeyi. Mutlak başarı yüzdesi en yüksek test yine matematiktir.
En kolay test hangisidir derse güçlük indeksinden ileride bahsederim ben size. Ortalama bölü soru sayısıdır. Soru sayısı yoksa alınabilecek en yüksek puandır. Yani matematiğin güçlük indeksi 0,76'dır. Artı 1'e yaklaştı, kolaylaşır gibi detaylara ileride gireceğiz arkadaşlar ama bunu bilmemize gerek yok şu anda. Bana en kolay test soruluyorsa direkt ortalamaya bakarım. Ortalaması en yüksek olan matematik derim. Yani buradaki 6 sorumun cevabı da matematiktir. Bu 6 soruyu kalıp halinde ezberliyorsunuz. Ha bunların tam tersini sorarsa bana. Mutlak başarı düzeyi en düşük test, grup başarı düzeyi en düşük test, ortalama öğrenme düzeyi en düşük test, öğrencilerin başarı düzeyi en düşük test. Bu sefer en kolay değil, en zor test hangisi? Mutlak başarı yüzdesi en düşük test hangisi? Bunların yüksek olduğunda ortalaması en yüksek testi seçtiysem, bunların eğer bu başarı düzeylerinin düşük olduğu sorulursa da ortalaması en düşük olan kimyayı seçerim arkadaşlar. Demek ki başarı düzeyi soruluyorsa grupla ilgili düzey anahtar kelimenizdir orada. İstatistik olarak ne verilirse verilsin soru sayısı dışında sadece ortalamaya bakarak soruyu çözersiniz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda